Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir video ile karşınızdayım. on iki on iki iki bin on sekiz bizim Can'la, eşimle tanışma yıl dönümümüz. Aynı zamanda benim doğum günüm. Ee, Afyonkarahisar'da Aforia Termal Tesisine geldik. Bizi balayı konsepti şeklinde ağırlamışlar yıl dönümü olunca. Odaya girdiğimizde böyle romantik mi romantik bir karşılama. Hatta şöyle kapatayım. Beni karşıladı. İnanın ki böyle kendimizi tekrardan balayında hissettik. Gerçekten çok tatlı bir karşılama oldu bizler için. Zaten Aforia Termal'in balayı çiftlerine özel, e, böyle süslemeleri oluyor. Şimdi burayı tercih etmemizin en büyük sebeplerinden birisi. Aralık ayında tanıştık, Aralık ayında doğdum. Doğum günümde yapabileceğim çok büyük bir aktivite olmuyor. Havalar soğuk. Biz de dedik ki hem termal şifalı sularını tadalım, hem de aynı zamanda bu odanın çok büyük bir avantajı var. Ama oraya geçmeden önce size şöyle bir odayı göstermek istiyorum. Stüdyo oda burası. Şöyle bir L koltuğumuz var. Eşimin bizim eve almak istediği cinsten bir L koltuk. Gayet spor bir, e, şeyi var. Avizelerle falan uyumlu. Yani öylesine yapılmış bir oda değil. Gerçekten yapılandırılmış, düşünülmüş. L şeklinde de karşısında mutfağı var. Alışverişinizi yapıp isterseniz burada akşam yemeğinizi kendiniz yapabilirsiniz. Alt katında çok güzel bir tesisi var aşağıda. Marketi var.
Kafesi var. Kahvaltımızı sabah orada yaptık. Onun görüntüsünü de en sona eklerim belki. Ee, akşam yemeğini de aşağıda tesiste yiyebilirsiniz. Dilerseniz evinizde yapabilirsiniz. Çünkü yemeğinizi yapabilmeniz adına davlumbazı, ocağı. Dolaplarda şöyle göstereyim. Bardağı, tabağı, çatalı her şeyi mevcut burada. Şimdilik bizler için kettle'ın yanına çay, şeker bırakmışlar. Cezvemiz var. Güzel tencereleri var. Geldiğinizde yemeğinizi de kendiniz yapabilirsiniz. Aileler için çok uygun. Tamamen aile mekanı zaten. Burada camımız da var. Dışarıki manzarayı da size göstereceğim. Mini bir de buzdolabımız var. Yok, bu bulaşık makinesi. Buzdolabı burada. <laughs> Mini bir de buzdolabımız var. Şöyle göstereyim. Televizyonumuz var. Ee, biz genelde orta sehpa kullanırız ama şöyle minik de bar tarzında şey var. Ee, bir de balayı çiftlerine özel böyle meyve tabakları kurabiyelerle tatlandırıcı süsleniyor. Şimdi yatak bölümüne geçmek istiyorum sizlerle. Aslında hava aydınlık. Güzel bir karartma perdesi var. Bu perdeyi de açalım. Şöyle. Bu arada otelin ulaşımı o kadar kolay ki. Bizim aracımız yok biliyorsunuz. Anneannemlerle gelecektik. Otobüs tercih ettik. Otobüste tam bu yolda indik. Burası Karahisar yolu üzeriymiş. Böyle Ankara İstanbul yolu. Hemen şurada indik ve otele geldik. Yani otobüsten indikten sonra herhangi bir taksiye vesaire binmedik arkadaşlar. Hemen e, çocuk oyun parkı vesaire de var. Yatak odasına dönecek olursam balayı çiftler için özellikle süslenmiş, düşünülmüş, romantik bir alan oluşturulmuş. Bir yatağımız var. Aynamız var, makyaj aynası. Ben birazcık yerleştim. Burada da ekstradan yastık pike var. E, otelde kuru temizleme mevcut arkadaşlar. Kıyafetlerinizi yıkamaya verebilirsiniz, ütületmeye verebilirsiniz. Burada da kuru temizleme torbamız var. Bunu atıp böyle hemen resepsiyonu arayabilirsiniz. Bu konuda da çok güzel bir ayrıcalığı var. Hayatım bak, ayakkabı süngeri bile koymuşlar. Yatağımız böyle. Şimdi benim en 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 çok sevdiğim yere geleceğiz. Ama oda da çok tatlı değil mi? Değil mi? Şimdi gelin size ne göstereceğim. Bizim burayı tercih etmemizin en büyük sebebi ve bütün balayı çiftlerinin tercih etmesi. Özellikle tesettürlü hanımların, artık özellikle tesettürlü demiyorum çünkü pandemi döneminde biliyorsunuz ki ortak havuzlar, hamamlar, e, ortak kullanım alanları pek fazla tercih edilmiyor. Af, e, Aforia bu konuda odaların içerisine bakın neler gizlemiş. Şimdi buradan banyoya geçiyoruz. Benim paçalar tutuşmadan.
Banyomuza geçtik. Burada yine çiftler için havlusu kullan-, konulmuş. Saç kremi, duş, e, duş jelleri, el sabunları, kulak çöpleri, hatta şurada tarak bile var arkadaşlar. Tarak değil mi bu hayatım? Göstereyim. Tarak bile konulmuş. Yakınımızda market ve kafe de var zaten. Bir şey unutulsa. Saç kurutma makine, e, makinesi burada, el sabunu, her şey var arkadaşlar. Hemen arkamda görmüş olduğunuz gibi e, tuvalet bölümü. Şimdi burası en can alıcı noktalarından birisi arkadaşlar. Kendi içerisinde çiftler için özel olarak düşünülmüş hamamı var. Ve bu tarafta da termal suyu mevcut, havuzu mevcut. Çocuklarla beraber girip kullanabilirsiniz. Eşinizi hiç odanızdan çıkmadan gönül rahatlığıyla dinlene dinlene kullanabilirsiniz. Burası bu şekilde. Kapattım mı? Duş bölümümüz de var bu tarafında. Yine kapının girişinde de bir dolabımız mevcut arkadaşlar. Bu dolaba da ben kıyafetlerimizi yerleştirdim eşimle beraber. Ee, burada üç gün boyunca konaklayacağız. üç gece konaklayacağız. Afyon'un lokumu meşhur, kaymağı meşhur, sucuğu meşhur, her şey meşhurken arkadaşlar. Yani gel de kilo alma değil mi? Öyle güzel bir de kahvaltısı var ki sabah doyum olmadı. Bir poğaça yapmışlar. Yani o poğaçanın, açayım mı? O poğaçanın pastaneden alınmış olması imkansız. Geceden sanki teyzeler yapmış da kahvaltıyı sıcacık yetiştirmiş gibi. Şimdi ben burada on iki on iki haftamın gününü, tadını çıkartacağım. Sizlerle de göstereceğim. Bir de son olarak size göstermek istediğim şöyle bir özelliği var bu tesisin. Aforia Termal Türkiye'nin ve Afyon'un ilk uygulamasını kullanan, otelin uygulamasını kullanıldığı otellerden bir tanesi. İlklerden geliyor arkadaşlar. Uygulamasını Apple Store'dan ya da Google Play'den indiriyorsunuz. E, resepsiyonu arayıp e, uğraşmak yerine daha kolay bir şekilde oda malzemelerinizi temin edebiliyorsunuz. Uygulamayı ücretsiz indiriyorsunuz. Uygulamadan yapacağınız otel odası rezervasyonlarınız daha indirimli bir şekilde sizlere ulaşıyor. Yani bu e, internet sitelerinden, bu tatil e, beldelerini, otellerini kapsayan internet sitelerinden yapacağınız rezervasyon fiyatlarından uygulamayı indirip yaparsanız fiyatınız daha uygun geliyor arkadaşlar. Odaları da dört, üç boyutlu gezebiliyorsunuz. Uygulamayı Google Play'den ve Apple Store'dan dediğim gibi ücretsiz indirdikten sonra odanıza Oda servisinizi, havlunuzu, şampuanınızı, işte eksik ne varsa, size ne lazımsa hemen uygulama üzerinden resepsiyonu aramadan direkt ulaşıp kapınızı hızlı ve anında servis sağlayabiliyorsunuz. Biz birazdan dışarı çıkacağız ve taksimizi hemen o sırada çağıracağız. Sizlerle beraber odamız için bir tane şampuan istemek istiyorum ve hızını da sizlerle beraber görelim istiyorum. Hemen açıyorum. Aforia Termal'in uygulamasını açıyorum arkadaşlar. Buraya öncesinde kaydınızı oluşturmanız gerekiyor. Ben kaydımı oluşturdum ücretsiz bir şekilde. Oteli keşfette diyebilirsiniz. Hemen burada servislerime tıklıyorum ben ve oda malzemelerine tıklıyorum. Buradan hemen bir tane şampuan, bir tane duş jeli istedim. İstedim mi? Aynen. Malzemeyi talep et dedim. Oda numaram burada yazdığı için birazdan gelecek.
Kat görevlisi. Şampuan istemişsiniz.
Evet, teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi istirahatler.
İyi çalışmalar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tek tuşla hiç yorulmadan anında odamıza istediğimiz şampuan ve duş jelimiz geldi. Evet. Bu kadar basit. Bu arada rezervasyonumuzu oluşturalı yaklaşık bir on on beş gün oldu. Rezervasyonumuzu oluşturduğumuz günden beri ulaşım, konaklama, hizmet, aklımıza takılan bütün soruların çok güzel, çok güler yüzlü bir şekilde cevabını aldık. Sabah kahvaltımızı yaptık. Çok güzel, tertemiz bir hijyene sahipti. Bu zor günlerde biliyorsunuz en önemli kuralımız hijyen oluyor arkadaşlar. Müşteri memnuniyetine çok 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 önem veren bir otel. Bir de bizim için hazırlanan, sadece bizim için değil bütün balayı çiftleri için hazırlanan çok özel bir hediye var. Mermer taşın üzerine yazılmış isimler. İstediğiniz tarihe yazdırabilirsiniz. Bizim için önemli olan doğum, e, tanışma tarihimizdi. Benim de doğum günüm aynı zamanda. Ve burada istediğiniz bir müziği taşın içerisine işletebiliyorsunuz. Spotify'dan ben Hüreyzer Düşün, Ben Bilmezdim Renkleri şarkısını bize armağan ettim. Ve burada da bir buket çiçeğimiz var. Böyle gerçekten çok keyifli. Allah e, en kötü günümüz böyle olsun. Bugünlerimizi aratmasın inşallah.
Haydi sizlerle birlikte otelin bir kez daha üzerinden geçelim. Dünyanın en şifalı suyu yer alıyor bu otelde. yedi yirmi dört özel havuzu ve hamamı bulunuyor odaların içerisinde arkadaşlar. Bu arada hamamına da özellikle değinmek istiyorum. Özel Osmanlı hamam kurnası kullanılıyor. Bu şifalı sular cilt hastalıklarına çok, e, şifalı <laughs> oluyor. Şifalı sular arkadaşlar biliyorsunuz. Özellikle romatizma, nefrolojik ve nörolojik hastalıklara da çok iyi geliyor. E, otelde gerçekten misafir memnuniyetini işletme çok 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 önem veriyor. Hani bu konuda bir numara diyebilirim. Dünyanın en önde gelen tarafsız ve doğrulanmış misafir yorumlarını esas alan global TripAdvisor uygulamasında Aforia Termal Residence misafir memnuniyet puan ortalamasında beş tam puan üzerinden dört nokta sekiz puan almış arkadaşlar. Ve Google'da beş tam, beş tam puan üzerinden de dört virgül yedi puan almış. Bu ne demek oluyor? Müşteri memnuniyetin kesinlikle çok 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 önem veriyor. Bu bizi evimizde gibi hissettiriyor çünkü. Mobil uygulaması olan Afyon'daki ve Türkiye'deki ilk otellerden biri de olduğunu zaten daha önce belirtmiştim. Hani belki böyle tatil planlarını tapu şeklinde veya devre mülk alan almak isteyenler, o şekilde düşünenlere de güzel bir haberimiz var. Çünkü burada anında tapulu ömür boyu beş günlük, on günlük şeklinde de devre mülklerin satışları yapılıyor. Ee, aşırı derecede de konumu ulaşıma müsait bir otel. Biz çok memnun kaldık. Sizlere de tekrardan kısa kısa göstermek istedim.
Şimdi yemeğe gideceğiz. E, dilerseniz uygulamadan e,
<laughs> Hayır. Onlarla oynadım.
Nasıl yor-, yorgunum biliyor musunuz? Dilerseniz uygulamadan, e, odanıza da yemeğinizi söyleyebilirsiniz ama biz oraya gideceğiz. Neden? Çünkü hiç yorulmamış gibi davranıyoruz arkadaşlar. O kadar yorgunuz ki geceden sabaha kadar uykusuzuz.
Ben niye söyleyeyim ya?
Hamam, e, sauna bizi yordu. Su her zaman acıktırır ve yorar biliyorsunuz. Hiç uyumadan bütün gün gezdik. Gezdiğimiz videoyu yarına saklıyorum.
Ya hiç uyumadım.
Artık böyle canımız çıktı. Yemek yiyip direkt kafayı vurup uyuyacağız yani. Hayatım yatma, yemeğe gidiyoruz. <laughs> Kalk.
Ne gidiyoruz?
Kalk bir tanem gel.
Kalkıyorum. Nereden kalkıyorum?
Hadi. Nereden kalk? Gel. Gel. Gel.
Gönlüme gel.
<laughs> Bu arada biz demiştik ki odadan çıkarken hani süsleri falan kaldırabiliriz. Daha çok süslemişler. <laughs> Ay çok hoşuma gitti ya. <laughs> Yemekten geldik. Çok yedik, güzel yedik ama yatağın üzerine şöyle bir süslemişler ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane havlu kullanmışlar. Yatağın üstündekileri falan aldık. Vallahi iyi emek vallahi. Ne diyeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Teşekkürler, teşekkürler. Yorgunluktan konuşamıyoruz. Kapıyı bile açamadık bir saattir. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Öpüyorum. Güzel dilekleriniz için şimdiden teşekkür ederiz. Hoşça kalın.